Merhaba ve de hoş geldiniz sayın ve de sevgili geek yapan dostlarımız. Bugün burada Yiğit Can Erdoğan, Can Türkdoğan ve ben Ömercan Güldağ toplandık. Hunger Games'in son filmini hemen gittik, izledik ve ondan birazcık bahsedeceğiz. Baştan itiraf edelim, giderken beklentimiz düşüktü. Neden? Çünkü üçüncü film zayıftı sanki, değil mi?
Evet, kötüydü. Yani
Yani hiçbir şey anlatmıyordu, bir olay olmuyordu. Tamam okey, yani bununla bağlanacağı belliydi ama ben açıkçası büyük hayal kırıklıklarıyla çıkmıştım salondan.
Fakat bu film...
yani bir şey bir, ya bayağı dev beklentilerimizi aştığı gibi bu film harikaydı. Yani
Baya baya güzel bir filmdi yani.
yani düşük beklentiyle gitmemiş olsak da beğenirdik. Ben bunu çok
Kesinlikle. Ama onun da etkisi olduğuna inanıyorum ben. Yani ben beklentilerimi devler devi aştı ve hakikaten çok keyifli bir ne kadar iki saat falan geçirdim yani.
evet yani e, etkileyiciydi. Etkileyici olması gereken yerlerde etkileyiciydi. Korkutucu olması gereken yerlerde korkutucuydu. E, dramatik olması gereken yerlerde dramatikti. Şaşırtıcı olması gereken yerlerde şaşırtıcıydı. Her notayı doğru vurdu. Yani elbet bazı kusurları var. Onları zaten konuşacağız e, şey yaptıkça ama yani bence yani muhteşem, çok keyifli bir seyirlikti yani.
Küçük bir uyarı geçelim tabii, onu söylemeyi unutmayalım baştan. Spoiler vereceğiz sevgili izleyen dostlarımız. O yüzden e, videomuzu durdurmak istiyorsanız şu anda tam zamanı. Fakat sonra gelip tekrar izlemenizi de tavsiye ederiz şimdiden. Peki etkileyiciydi falan falan dedik. Yani hikaye olarak mesela, öykü olarak hmm, nesi etkileyiciydi, nesi iyiydi veya kötü müydü acaba veya?
Ben şimdi önceden şunu söyleyeyim. Hunger Games'in e, reality show ve bu işte savaşta propagandanın önemi, e, mücadelede propagandanın önemi, bilgiyi kimin elinde tuttuğu, bilgiyi kimin yaydığı konusunda söylediği lafları anlamlı buluyorum açıkçası. Yani e, işte şeyi falan çok e, ilk, ilk filmde de ön, ön plana çıkartıyorlardı. İkinci filmde daha da ön plana çıkartıyorlardı zaten. Hani biri birilerine bir işte ya propaganda çok daha önemli aslında savaş alanında toptan tüfekten. Yani kimin bilgiyi elinde tuttuğu çok da önemli. Bu filmde de onu e, çok güzel bir twist de verdiklerini düşünüyorum. Yani son e, noktada yani aslında kimse iyi adam değil bu konuda. Yani çünkü geçen filmde sığındığı işte bu e, on üçüncü District, e, onlar da aynısının aynı e, şeyin derdindeler.
Bok
Aynı.
Aynen, bokun laciverti işte
soyucukları.
Aynen.
diye, diye adlandırdığımız şeyi filmde çok net bir şekilde görmüş olduk.
Yani bir de şeyi çok güzel verdiler ki bunda Gale karakteri üzerinden e, biraz sembolize etmeye çalıştıklarını ama başaramadıklarını düşünüyorum. Yine de çalışmış olmaları da e, önemli. E, yani bir devrim sırasında, bir isyan sırasında taraflar çarpıştıkça biraz isyan ettikleri şeye dönüşmeye başlıyorlar. Ve o yüzden zaten siyasi literatürde de bir terim vardır. Devrim, bir devrim ilk önce kendi çocuklarını yemeli diye. Ve e, yani bu film de sonunda ona vardı ve devrim kendi çocuklarını yemeli kararını Katniss verdi ve Yani bunun tarafında oldu film yani evet devrim kendi çocuklarını yemeli çünkü isyan ettiğin şeye dönüşürsün bir süre sonra ve çok güzel verdiler onu da.
Kesinlikle.
Yani ben iki film içerisinde Julianne Moore'un e, karakterinin e, President Coin'in e, gidişatını çok e, başarılı buldum. Yani hatta yani bilakis bu film bence üçüncü filmi de anlamlandıran bir filmdi. Yani
Tabii tabii aynen. Yani üçüncü filmin boktanlığı bu filmle birlikte anlam kazanmış oldu yani.
aynen.
Neyin neden olduğunu çünkü çok çünkü öbür film bitince tamam eyvallah hani bunu bekliyoruz ama yine de çok fazla açık kapı bırakmıştı.
Aynen.
O yüzden bu neydi şimdi diye çıktığım bir sürü sorunun cevabını bu filmde takır takır aldım yani. O yüzden çok mutluyum.
Aynen öyle.
Biraz sanki e, bir ana karakterin işte kötülerle mücadelesi falan gibi devam eden bir öykü sonunda bize olayların o kadar da basit bir şekilde çözülemeyeceğini anlatmaya çalışıyordu gibi, değil mi?
Evet. Ya zaten e, yani o final, final yani çok finali var filmin. Biraz Yüzüklerin Efendisi'nin şeyine benziyor. Yani bitti zannediyorsun bitmiyor. Bitti zannediyorsun bitmiyor. İlk bitti zannettiğin yerde bu işte bombaların düştüğü şeyin e, Snow'un kapı malikanesinin önünde bombaların düştüğü yerde yani biz yani ben dedim ki abi ya böyle mi oldu? Hani bir anda bomba düştü.
Hmm.
Katniss komadan koma işte hastane yatağında uyandı ve kazandık savaşı mı dediler. Bu mu yani falan diye dedim. Ama ondan sonra asıl niyetini oradan belli etmeye başladı yani. Snow'la olan işte o Güller Bahçesi'ndeki muhabbetinden tut da o zaman dedi ki yok hayır benim yani şöyle bir isyanın zaferle e, bitmesinin tek şartı şey değil. Yani gittik saraya girdik değil. Aynı zamanda sen saraya girdikten sonra saraylı da olmayacaksın.
Hı hı.
Ve zaten o sahnede çok bence şeydi yani e, o oturdu karşılarına aldı böyle içimden diyorum ki demeyecek herhalde. Ya bu Snow'un çocuklarını topladık demeyecek herhalde. Bunları da şimdi öldürmenin bir yolunu bulmamız lazım. Ya demeyecekler herhalde. Hunger Games düzenleniyor. Ananın yani <laughs> yavaşça o dedi.
Onu dersen üstüne de ağzına koyarsın zaten.
<laughs> Ağzını okuyarsın aynen öyle.
Bu arada filmin e, benim en çok hoşuma giden şeylerinden biri her ne kadar bu işte böyle young adult kategorisinde bir film olsa da Twilight falan gibi seyirci geri zekalı yerine koymamış olması.
Hiç. Hiç.
Ve hakikaten e, gayet politik ve çok politically correct bir şekilde e, mesajlarını tak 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 açık bir şekilde veriyor olması beni çok etkiledi.
Evet ama benim buradaki tek şeyim işte onu biraz Young Adult e, demografiğinden ekmek yemek için aşk üçgeni meselesini biraz yani üç dört filmde bir aşk üçgeni meselesini pompalamaya çalışıyorlar. Ben kitaplara hakim olmadığım için kitapları okuyanlar hep bana şey söylemişlerdir. Yani abi bu Gale, Peeta, Katniss olayı bu kadar abartı değil kitaplarda gibi.
Hı.
Benim kanaatim yani bu filmi izledikten sonra iyice ikna oldum. Yani Gale'ı oynayan çocuk filmi komple yani montajla silsen karakteri hiçbir şey değişmez hikayede. Yani bu filmde de öyle. Çünkü hani diyorsun ki hani ya spoiler dedik zaten hani sonunda Peeta ile Katniss oluyorlar aşk üçgeni öyle bitiyor yani. Peeta ile Katniss çoluk çocuğa kavuşuyor. Mutlu bayırda şey kovalıyorlar yani.
Piknik yapıyorlar.
Ha aynen.
Aynen öyle.
Şimdi diyorsun ki hani Peeta ile olan aşkına bir bayır ol, yani şey olmak için, bir engel olmak için, bir köstek olmak için, bir konflikt yaratmak için.
Engel. Hı hı.
Yo, zaten kendiliğinden yeterince konflikte var o aşkın.
Doğru.
Yani iki tane Hunger Games'e girdiler beraber. E çocuğun beynini yıkadılar. Çocuk oradan sonra bir kurtulamadı. Öldürmek istiyor ama aslında istemiyor falan. O, o çok ge- yani geçerli bir tek başına konflikt. E, yani onun dışında plota bir yarar var mı? Hayır, ilk filmde odun kesiyordu. İkinci filmde ufka bakıyordu. Üçüncü filmde asker oldu en sonunda, bir işe yaradı.
Evet. Yani hani bu filmde de birazcık işte aslında e, ne bok yediğini bilemeyip de işte en sonunda o bombalamadan da haberi olduğunu falan öğrendiğimiz kısımda bir çıt belki bir yararı vardı plota.
Evet.
Onun dışında hakikaten çocuk böyle meme bakan bir herifti yani.
Peki.
Abisi Thor.
Abisi Thor diye tutuyorlardı filmde, değil mi? Abi abisi Thor yarın öbür gün bize gelir ya.
<laughs> Peki film işte ilk iki film zaten direkt bir Hunger Game hikayesi anlatıyor bilmem ne.
Evet.
Bu film öyle değil. Bu filmde işte isyan ediyorlar. Otoriteye baş kaldırıp isyanı sonuçlandırmaya çalışıyorlar ama aksiyonun bir parçası olarak bir gene Hunger Game konsepti teması vardı aslında, değil mi?
Aynen.
E, ki onun hani diğerlerinden farkı sanki birazcık daha öncelerinde hakikaten işte bir kazananı olabilecek bir oyunken bu bu sefer
Evet.
Bu sefer bayağı şey e, öldürmeye odaklı tuzaklar e, etrafta vardı.
hakikaten evet tuzak olarak.
Bence çok güzel bir ayrıntıydı o.
Çok güzeldi.
Şehrin içine bunu döşemiş olmaları ne kadar paranoyak bir sistem olduğunu daha da böyle bastıra bastıra göstermiş oldu bize. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle o metrodaki hiç beklemediğim anda bir anda ışıklarla <laughs> biri buharlaştı ve havada silah uçtu ya. Dedim ki yuh yani. Yani şehrin burasına kadar bunları kurmuşlar herifler. Ama evet, bu kadar paranoyak bir sistemse kurar zaten yani.
Evet.
Onu da göstermeleri çok keyifli oldu.
Yani bir de e, yani şöyle bir durum var. Yani üçüncü şunu gördük aslında. Üçüncü filmi ikiye, yani üçüncü kitabı iki filme bölünce ortada yazarın niyetinden biraz bir şey eksik. Çünkü yazarın niyeti belli ki üç kitapta da her birinde birer Hunger Game koymak. Hunger Games koymakmış.
Hmm.
Yani ilk filmde düz Hunger Games var, ikincisinde Quarter Quell var, üçüncüsünde de bu Warfare, yani savaş Hunger Games şeklinde gidiyor.
Evet.
Şimdi öyle olunca üçüncü film biraz boş bir yer. Orada bir Hunger Games dönmüyor üçüncü filmde.
Hı hı.
Ama bu filmdeki yani traplere baka baka gidiyorlar ama traplerden de kaçacak da bir şey yok. Yavaş yavaş böyle şeye gidiyorlar ve sonunda dikkat ettiysen yine Hunger Games gibi, evet yani bir şey olmadı ama sonuna yine atmosferden giden uzay modülü gibi kopa kopa gittiler. Yani işte Zenci abi bir yerde öldü, işte ötekisi bir yerde öldü, metroda birisi gitti, işte çıkarken petrolev yakalandı.
Hı. Doğru.
En sonunda şey Gale'ı yakaladılar, sonunda Katniss kaldı yani en son şeye geldiği zaman.
Hı hı. Doğru. Gene Hunger Games yani aslında gibi biraz.
Yani aynen öyle, yine Hunger Games oldu ki bu bu Evet, o da çok şeydi.
Aynen öyle. Tak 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 indiler. Bir de fotoğrafları da durmadan şehirde e, ekranlarda gösteriliyor yani.
Aynen geçen seferki gibi zaten.
Aynen öyle.
Çok güzeldi o detayda yani ki yine hani sen ne tarafta olursan ol işte yani isyanın devlete benzemediği, benzediği mesajlarından da e, altını çizen bir şeyler, e, unsurlardan bir tanesiydi yani o da.
Ee, yani konusu ne kadar derin de olsa kendi çapında sonuçta bu bir aksiyon filmiydi gayet.
Hı.
E, onun hakkını da veriyor muydu, vermiyor muydu? Ne diyorsunuz? Nasıl bir aksiyon filmiydi?
Evet.
Aksiyon sahneleri nasıldı yani?
Çok. Ben o yani matların geldiği sahnede ki yani bundan sonra tamamen söyleniş kolaylığı olarak zombi sahnesi diyeceğim onlara. Yani çünkü yani
Hı hı.
<laughs> Mutta,
terimine ne dersen de onlar zombiydi yani.
Tabii tabii canım.
<laughs>
Bir
mutta.
Yani bu istersen mahallenin muhtarı da yani o, o zombiydi.
çeşit zombi işte.
O bir zombi sahnesiydi. Yani ben birincisi orada zaten zıpladım yerimde, bayağı tırstım. Yani ilk çıkış sahnelerinde abla böyle ışığı döndürdü. Blah diye bir an çıktı. Ben bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor dedim.
Aynen.
Bir de hani hakikaten bir anda böyle cin gibi bir şey geldi yani.
Evet evet.
Bir de yüzü gözü olmayan Silent Hill yaratığı gibi bir şey.
Ve e, o aynen öyle ve çok vahşilerdi, çok böyle şeylerdi ve çok güzel dövüştüler yani. O bizim ekip yani ben çok net söylüyorum, gözünün yağını yiyeyim, şu Arrow'un yapımcılarını, senaristleri neyse bir toplasınlar.
<laughs>
Şu filmin bir sabah matinesine götürsünler yani, anladın mı? Çünkü okla nasıl dövüşülüyor bir görsün yani, anladın mı adamlar? Çünkü o kadar Katniss'e o kadar güzel bir koreografi yapmışlardı ki.
Hakikaten ya.
Yani dönüyor sağa ok atıyor, sola ok atıyor, arkasına bakıyor, işte şey yapıyor, kaçarken şöyle yapıyor, işte kablasıyla vuruyor falan. Yani konteyner üzerinden ok atıp ondan sonra böyle gitmiyordu yani, hani bitti benim işim diye. Hani çok güzeldi ve aynı zamanda işte Finnick işte şeyini e, zıp, zıpkınını vuruyor, zıpkınını fırlatıyor, ondan sonra bıçağını çıkartıyor, bilmem ne oluyor.
Çok gerilimliydi.
Oradan Peter çok gerilimliydi, çok şeydi yani. Bir de hakikaten orada kadronun yarısını orada bıraktılar ya.
Hı.
Yani öldü kadronun yarısı orada bayağı. Üç kişi gitti temizden.
Aynen öyle, takır takır gidiyor.
Öyle olunca yani ulan kimin canı? Ya tamam Katniss gidecek sonra, onu biliyorsun. Hani az çok tahmin biliyorsun. Ama Katniss dışında hiç kimse güvende değil.
Ama işte e, aynen öyle.
Evet.
Sağır dilsiz sevdiğimiz tontiş var mesela. O gitse cayır cayır üzülürüm ben yani.
O da gidebilirdi. Aynen öyle yani.
Ya da şey C, e, Dormer ne?
Gözümden bir
Natalie Dormer.
Natalie Dormer da gidebilirdi.
Durumlar gidebilirdi.
Evet.
E yani o saatten sonra Gale'la Peeta'dan da biri gidebilirdi bu arada. Yani onlar da şu koşu, yani Katniss'in bir tek gitmeyeceği belli. Onun dışında herkesin hayatı şeydeydi zaten.
O yüzden böyle izledik filmi.
Aynen.
Ee, bu etkiyi ben şeyde de gördüm. İlk bunların e, ok attılar, makine tüfekler, sonra işte e, neydi adamın adı?
Petrol geldi. Şey, Zenci abi mi?
Evet.
Box.
Ha, Boggs'un öldüğü sahne ve akabinde gelişen çılgın olaylar da beni gerim gerim geldi.
Box.
Oha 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 deyip durdum. Sen duydun mu bilmiyorum yanımda.
Evet evet duydum duydum.
<laughs> Durmadan böyle bir şey oluyor. Tepeden petrol akıyor. Oradan ipli bu bir trap varmış.
Evet.
Biri çat diye yukarıda öldü. Peeta deliriyor orada.
Ki evet yani ya.
Yani, yani her şey bir arada böyle çatır çatır ve çok güzel çekmişler hakikaten.
Aa, o da çok iyiydi.
Bomba, bomba sahnesi yani bir de çok gerçekçi. O yüzden aşırı e, gerildim yani ben
Evet.
İnsana birazcık yani böyle işte gerçek hayatta olan e, terörist olaylarını falan falan hatırlatıcı bir incelikte sanki çekilmiş bir sahne
orada yine.
Evet yani bir de orada
gibi değil mi?
Evet, çok, çok real.
şey çok güzel bir ince detay yaptılar. Yani ben onu çok sevdim. Ee, küçük çocuğu sanki Katniss tanıyacakmış gibi gösterdiler ve sen dikkatini verdin ya küçük çocuğa bir anda.
Hı hı.
Ama yani bir şey çıkmadı oradan. Çocuk anne bu o kız değil mi falan demedi. Hiç olmadı.
Sonra iki saniye sonra bombalar patladıktan sonra o kız annesinin başında ağlıyor gösterdiler ya.
Abi.
Yani o işte çok ince bir detay ve çok güzel bir şekilde oğlum ne oluyor lan falan filan diye.
İşte yani savaşın gerçekçiliğini aslında çatır çatır suratımıza vurdu film.
Aynen öyle.
O açıdan dev iyi yani.
Ki bu arada
Hakikaten böyle içim kıyıldı izlerken, ben çok kötü oldum yani o sahnede.
işte o kötü olanı da sonra şöyle kullandılar ya zaten. O kötü sen, seni o kötü etti. Ondan sonra yok abi bunu Capitol yapmadı, bunu Coin yaptı dedikten sonra sen hakikaten <laughs> artık geçtik oralara yani.
Spoiler! <laughs> E, olsun, bir altın çizmek istedim. <laughs> E.
Yani o Coin yaptı dedikten sonra Coin'e olan nefretin organik bir şekilde şey oldu ya. Ulan vay, hakikaten aynen.
Allah'ın belaları.
Hı hı.
Ben onları Coin'in yapabileceğini tahmin ediyordum bu arada e, o sahneler olurken.
Ben de ediyordum.
Ama inşallah değildir, öyle saçma artık hayvanlaşmamışlardır diye içimden geçiriyordum. Yok tabii.
Ama zaten çünkü onu düşündürtmeme sebeplerinden bir tanesi Snow da inciden vazgeçmeye yakın, onu gösteriyorlardı zaten. Yani Snow yılmıştı.
Aynen öyle.
Hani böyle artık bayağı şeydi yani.
Bayağı düşen diktatörü çok iyi, çok iyi yansıtmış herif.
Aynen. Çok
Dev iyi yansıtmış yani.
çok iyiydi yani.
O sondaki o kahkahası hakikaten o kadar iyiydi ve o kadar ince, iyi bir oyunculuk detayıydı ki hiçbir şey demesine hiçbir gerek yok.
Katılıyorum.
Ve hakikaten çok çok güzel güldü adam ve yani hakikaten öleceğini biliyor.
Çok iyiydi o sahne.
Ne olursa olsun ve yani hakikaten gaddarlık kaybedince adam içten içe sevindi bir anda.
Aynen. Aynen.
E çünkü Snow'un ne olursa olsun o rebel tarafını da anlayan bir adamdı ve bunu bütün filmler boyunca gördük yani.
Hmm.
Hani ötekin, ötekileştirdiği halkın da psikolojisini çok iyi bilen bir karakterdi. Özellikle ilk iki filmde bunu çok iyi gördük.
Evet evet.
Bu filmde de hakikaten şanla yaraşır bir şekilde öldü yani.
Aynen öyle.
Gülerek <laughs> öldü herif.
Filmin aksiyonunun ciddi bir parçası e, şehir içi savaş ortamı gibiydi. O açıdan da belki uzun zamandır tadını almadığımız bir tat olabilir yani, bilmiyorum. Bu tarz film, bu tarz havayı veren başka film.
Hı hı.
Bu kadar böyle derin derine Urban Warfare filmi işte en son izlediğim herhalde Children of Men vardı benim.
O da bayağı eski aslında sayılır yani.
Evet, doğru diyorsun.
Tabii ne on sene olmuştur herhalde.
Tabii tabii aynen.
Aynen öyle. Tabii ki bir hiçbiri hiçbir zaman benim için bir Full Metal Jacket değil ama yine de çok keyifliydi.
O zaten ne yaptın Full Metal Jacket yani sen bir an şu an biz böyle Balıkesir Altın Ordu'dan falan bahsediyorduk.
<laughs> Olsun.
Sen bir an Bayern Münih de var bu arada dedin yani. <laughs> Zaten farklı bir klasmanı da. Yani ama şey çok iyiydi, hakkını yemeyeyim. Yani gerçekten e, kent savaşı sahneleri de çok iyiydi. Yani gerilla gibi sağ, böyle saklana saklana vura vura gitmedi ki aslında biz o savaş sahnelerinin esasını görmedik. Yani Katniss'in ekibi biraz şov ekibiydi. O yüzden arkadan geliyordu.
Evet, evet.
Arkadan geliyorlardı, evet.
Ama ona rağmen yani olduğu sahnelerde özellikle işte sonradan o şeyin falan e, avluya gelip pat pat diye binaya vurdukları sahne falan filan gibi yerlerde de çok keyifliydi yani, izlemesi de çok iyiydi açıkçası.
Genel olarak örneğin oyunculuk nasıldı sizce?
Ben şeyi söyleyeyim. Bu Hunger Games'in yan oyuncuları zaten genel olarak iyiler. Yani kimseye çok Donald Sutherland'dan zaten bahsettik. Donald Sutherland döktürmüş yine çok kısa sahnesinde. Julianne Moore'un da ben başarılı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Evet.
Ki o e, evil olarak görmeye pek alışık olmadığımız bir oyuncu aslında, değil mi?
Evet evet aynen. Yani burada da çok net evil değil. Kendi gücüne e, kör olmuş bir anda, yani kontrol kaybediyor, anladın mı? Yani yozlaşıyor yavaş yavaş fark etmeden.
Hı hı. Hı hı.
Onu çok güzel verdi bence. Ee, ya Jennifer Lawrence bence abartıldığı kadar iyi oynamıyor bu seride. Açık yani. As- Bence Jennifer Lawrence hiçbir yerde abartıldığı kadar iyi oynamıyor. Ama e, tabii yani bu franchise'ı taşıyor. Her sahnede o gözüküyor. Yani yüzü o. Dolayısıyla belli filmi seviyorsak aslında bir noktada Jennifer Lawrence'ı seviyoruz anlamına geliyor bu. Çünkü yani Jennifer Lawrence ifrit olsan kötü oynasa bütün franchise'ın merkezinde o var.
Evet.
Batar gider yani.
Bata aynen. Ben şeyini çok beğenmiyorum açıkçası yani. Ee, Küçük Thor'un e, performansını çok beğenmiyorum. Ee, yani olmuyor yani, anladın mı? Çocuk iyi niyetli belli ama çok da bir yere gitmiyor. Ama benim asıl altın çizmem ve övmem, övmek istediğim bir performans var. O da Woody Harrelson'ın Haymitch performansı.
Abi Woody Harrelson zaten çok şahane bir adam.
Aynen.
Ama bana hep bak bu Woody, yani Woody Harrelson normal hayatta da böyle bir adammış gibi hissediyorum anda.
Muhteşem bir adam yani. Woody Harrelson, ben size bir şey diyeyim mi? Çok garip bir şekilde değil. Ben de öyle düşünüyordum hep. Yani Woody Harrelson karakter, karakterinden çok daha stoner bir adam abi. Yani bunu röportajlarını falan filan izlersen böyle yarım yamalak böyle, oh yeah man falan filan böyle konuşan bir adam yani, anladın mı?
<laughs>
Yine oynarken kendini biraz canlandırıyor yani böyle. İyice mayışıyor konuşurken de. Oh yeah, yeah falan. Bir de Philip Seymour Hoffman keşke rahmetli olmasaymış da daha uzun uzun oynasaymış.
Daha uzun uzun görseymişiz.
Onu biraz C G I'dan, biraz stoktan kullanmışlar yani.
Yani hakikaten çok çok üzülüyorum o adamı gördükçe.
Evet evet.
O adam çünkü özellikle ikide dev iyiydi yani. Ve hakikaten çok seviyorum ben o adamın oyunculuğunu. Ee, onun dışında ben Peeta'yı oynayan çocuğun oyunculuğunu da çok takdir ediyorum abi.
Evet, ben de beğeniyorum. İyi oynuyordu.
Çünkü hakikaten o karakteri e, ilk başta biraz gıcık oluyorduk birinci filmde.
Evet.
Ne olduğu belli değildi.
Hı hı.
Sonradan yavaş yavaş aa yazık canım benim kafayı yedi bu da. Yani o- onları çok iyi verdiğini düşünüyorum o çocuğun. Yani birazcık hakkı yeniyor mu nedir bilmiyorum bu çocuğun da aslında yine de şey.
Yo ben o sonunda kızı o kaptı lan, daha ne olsun.
Doğru diyorsun, haklısın.
<laughs>
Haklısın, hani başka bir yerde görmüyoruz çocuğu o açıdan diyorum yani.
Ya evet evet.
Peeta dışında bir şeyini göremedim adamın hiç hayatımda.
Hoş gerçi yani şeyi de görmüyoruz. Gale'ı da çok görmüyoruz başka bir yerde.
E, buradan sonra hı.
Doğru diyorsun. Ama işte abisi Thor.
Abisi zor oradan artık. Belki o da küçük Thor olarak Marvel'a girer.
Başka yan oyuncu yan oyuncu var mı diye düşünüyorum.
Finnick vardı mesela. Finnick karakterini oynayan.
Ha, Finnick karakterini seviyoruz.
Ee, bak ben sana şunu hazır bak Finnick demişken söyleyeyim.
O çocuk da iyi bu arada.
Finnick de öyle ama esas olan şey e, bir Jena Malone'un oynadığı karakterin ismini unuttum ama bu kel kız var ya. E, Jena Malone'un oynadığı karakter Bir Elizabeth Banks'in Effie karakteri,
O da çok çok dev iyi bir oyuncu. O kız da çok.
Hı hı.
bir de e, Stanley Tucci'nin Caesar karakteri. Geçen filmlere damgasını vuran aktörlerdi. Bu filmde hiç yer yoktu onlara.
Evet, doğru.
Evet.
Yani ama ben bunu filmi suçlayamam.
Stanley Tucci üç tane.
Çünkü bu sayede yani belki Jena Malone'un karakteri savaşı onlarla beraber gidebilirdi. O ekipten evet.
Evet, ben onu bekledim aslında. O çabuk vaz-,
Aynen.
O çok az kullanılır onu ama o biraz daha dengesiz belki, o yüzden e, belki hani o ortama koyamamış olabilirler.
e, veda etti filme.
Belki yazar da öyle düşünmüştür belki tabii yazarken ama tabii Effie ile Caesar'ın çok fazla yeri yoktu. Bu bir savaş filmiydi.
Hı hı, hı hı.
Hani biri kostüm tasarımcısı, biri talk show sunucusu. <laughs> O yüzden onların yani çok fazla bir yeri yoktu.
Ama Effie'yi mesela geçen filmde iyi kullandılar zaten.
Evet ama geçen
O böyle hani bu savaş ortamına ilk girdiğinde onun böyle makyajını falan filan e, kopartıp o dünyasından bu dünyaya sokmalarını çok çok iyi yansıttılar.
ambale oluşu. Aynen.
Zaten bu filmde ona gerek yoktu hakikaten.
Aynen, aynen.
Geçen filmde yeterince <laughs> aldık o kızı.
Yani zaten Woody Harrelson'la da öpüştüler. Ben tavım oradan da.
Evet ya canım benim. <laughs> Çok sevindim ben de.
Aynen.
Peki genel olarak filmi beğendiğimizi söyledik.
Aynen.
Ee, şunu sadece o zaman söyleyelim. Sizce bu film zamansız ya veya bu seri genel olarak zamansız bir klasiğe dönüşecek mi? Genel olarak işte film tarihinde ne kadar yer edecek? Sadece şimdilik gelip geçici gençlerin ilgisini çeken bir şey mi? Yoksa biraz daha böyle işte klasikleşen bir seriye, bir trilojiye falan veya işte neyse dört filme, e, dönüşecek mi? Ne diyorsunuz?
Ben açıkçası şeyi çok yani şimdi Hunger Games bir trendsetter. Hunger Games çıktıktan sonra iki bin on ikide zilyon tane Hunger Games çıktı. Divergent'lar, Maze Runner'lar, bilmem neler, saçma sapanlar. Onların hepsi unutulacak. Yani çok eminim bundan ama Hunger Games'in kalacağını düşünüyorum. Çünkü Hunger Games birinci filmini ben çok sevmem ama ikinci film çok iyiydi. Üçüncü film belli ki şu an buna hazırlık yaptığı için biraz sıkıcıymış ama yani yine bence fena değildi e, retrospektif olarak.
Hı hı.
Ve yani seri çok güzel çıktı, çok güzel bitti. E, dolayısıyla ben zamanın sınavına karşı koyabileceğine inanıyorum.
Ben de. Yani finali bu kadar epik olduğu için e, ya sırf şu filmi izlemek için önceki filmleri izleyecektir insanlar diye inanıyorum ben.
Aynen öyle. Yani bir de şeyi de düşünmek lazım. Yani Hunger Games e, şey gibi de değil. Yani Young Adult bu dediğimiz işte Hollywood'un yeni takıntısı olan demografiye hitap eden filmler arasında e, Twilight mesela bence hiçbir şekilde zamansız olmayacak. Yani Twilight bir evet, on sene sonra Twilight'ı seven
Sikeyim Twilight'a ben zaten.
on mu? Tuvalet <laughs> devam ediyor mu abi?
<laughs>
Benim haberim bile yok.
bir bitti bitti de hayır hayır öyle zaten ama şöyle yani şunu diyorum.
Bence bak unutuldu bile aslında, biliyor musun Twilight?
Twilight'ı seven esas kesim sekiz on üç kızlar ya.
Onlar da yaşı büyüyünce aynen.
Onlar aynen öyle. Yaşı büyüyünce utanmaya başlayacaklar Twilight sevdiklerinden.
Evet.
Ya çünkü bu mesela Harry Potter olmadı, anladın mı? Harry Potter'da büyüyen gençler utanmıyorlar. Çünkü niye utansın Harry Potter?
Evet.
Yani adam diyor ki evet abi ne güzeldi Harry Potter küçükken diyor. Ama Hunger Games de öyle olacak. Yani Hunger Games'in de esas kitlesi böyle on üç on yedi e, şey ya, gençler ya.
Hı hı.
Onlar da bir beş altı sene sonra abi ne güzeldi bizim gençliğimizin Hunger Games'i e, şeyi yapacaklar eminim. Yani Hunger Games o konuma erişecek bence.
Hı hı.
Katılıyorum.
<laughs>
<laughs>
Evet, bir film geek muhabbetimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Hunger Games'in dördüncü filmi işte geride kalmış oldu. Biz genel olarak filmi beğendik ve gidip izlenmesini filan da tavsiye ediyoruz. Zaten bu videoyu izlediyseniz ve izlemediyseniz de filmi bence ayıp ediyorsunuz. <laughs> Çünkü filmin sonunu falan da söylemiş olduk yani. Ama her neyse, kısacası beğendiğimizi burada belirtmek isteriz. Sizin film hakkında başka fikirleriniz, yorumlarınız varsa aşağı yazmayı unutmayın. Onun dışında her zaman olduğu gibi sitemizi ziyaret etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de videomuzu beğendiyseniz paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.